Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em te'muruhum ahlamuhum bihaza. Evet. Bunu onlara akıllarımı işte söylüyor, nefislerimi hatırlatıyor. Neyi? Efendim ne yaptılar? Peygamberimize de bütün peygamberlere ne yaptılar? İşte kahin dediler, şey, kahin dediler, sihirbaz dediler. Bunun gibi sözleri bunlara yoksa akılları mı söylüyor diyor. Evet. Em yoksa hüm onlar kavmin dağını, yoksa azgın bir kavmi. Azgın kavim oldukları için mi böyle yapıyorlar? Em yekulune, yoksa diyorlar mı? Tegavvelehu, o Kur'an'ı uydurdu mu diyorlar peygamberimize. Bel bilakis la yu'minun. Asıl onlar inanmıyorlar. İnanmadıkları için işte böyle olmadık şeyler söylüyorlar diyor. O zaman felyetu getirsinler bir hadisi mislihi. Madem ki uydurulmazsa, hani uydur diyorlar ya, onun bir mislini getirsinler. İmkanı saatine eğer doğrularsa, Peygamber ümmi bir kimseydi. Kendileri okumuş, alim işte diyelim edebi sanatlarda Arapça dilleri gitmiş kimseler. O zaman hadi bunun benzerini getirsin. Peygamber uyduruyorsa bunlar daha güzelini uydurmaları gerekir diye Allah Teala onları kınıyor, evet. Em yoksa huluku yaratırlar mı min gayri şeyin, bir şeyden olmayan bir şeyden mi yaratıldılar? Em yoksa hümül halun, kendileri mi yarattılar? Kendileri yaratıcılar mı yoksa? Yani Allah Teala bunlar efendim hiçbir şey olmadan yaratıldılar yoksa kendileri mi yaratıcılar diye Allah Teala onlara soruyor. Em yoksa halaku semavat vel arzı, yer göğü mi yarattı? Da böyle işte böyle yaparak diyorlar. Bel bilakis la yukun. Asıl onlar inanmıyorlar. Asıl onların derdi inanmamak, evet. Em yoksa indehum, onların yanında var mı? Hazainu rabbike. Rabbin hazineleri onların yanında da. Em yoksa hüm onlar musaydurune. Onlar onlara hakim oldular. Allah'ın hazinesine sahip oldular da. İşte onlar da diyelim kimseye, insanlara vermek mi istemiyorlar? Em yoksa lehum, onlar için vardır sülemin bir merdivenleri mi var ki? Yestemûne fihi, o semada meleklerin işte şeylerini konuştukları, melek alemdeki e, meleklerin görevleri tahsim ettiklerini mi dinliyorlar, işitiyorlar? Fele tü getirsinler müstemihum, dinlediklerine dair bir sultanın bir apaçık bir delil getirsin bunu yaptıklarına dair. Evet. Em yoksa lehu, Allah için mi el benat kızlar ve lehkumul benun, oğlanlar onlar için mi? Şey, ve lekum benun, oğlanlar sizin için mi? Hani ne diyor melekler Allah'ın kızlarıdır gibi böyle isnatlarda bulunuyor. Evet. Em yoksa teselühüm, sen onlardan istiyor musun? Ecran, bir ücret. Fehim onlar, yani peygamberlik görevini sen onlardan bir ücret mi istiyorsun da? Fehim onlar min mağramin, o borç altında senin verdiğin işte koyduğun vergi e, hakkında müskalün eziliyorlar. Onlara ağır geliyor, ödeyemiyorlar da onun için iman etmiyorlar diyor. Evet.
Em yoksa indehumul gaybı. Gayb onların yanında da fehum yektubune. Onu gaybtan, bu söylediklerini gaybtan mı yazıyorlar? E böyle bir deliller de yok. Em yoksa yuridûne keyden. Yoksa onlar tuzak mı kurmak istiyorlar? İşte diyelim peygambere. Fellezine keveru, kafirlere gidin humunlar nedir? El mekidûne. Onlar tuzağa düşenlerdir. Bak tuzak kuranlar değildir. Kurdukları tuzak Allah bozduğu için kendileri düşenler. Burada Ebu Cehil'le ilgili bir şey var. Ebu Cehil peygamberimize bir çukur kazmış. Efendim işte onu lakaba takıp çukura düşürecek. Üstüne de şöyle bir çalı tiken örtmüş yani ki oraya gelince hani şey yapak diye. Böyle geliyorlar peygamberimize böyle. Ta oraya gelince Ebu Cehil peygamberimize dönüyor işte bir şeyler anlatırken. Unutuyor. Şimdi peygamberim ona doğru gelince o da geri geri gidiyor. Kazdığı çukura kendi düşüyor. Allah Teala ne yapmış? Onların tuzaklarını bozdu. Kendilerini başına çevirdi. Em yoksa lehum onların için var mı? İlahın gayrı. Allah'tan başka ilahları mı var onların da? Sübhanallah. Allah Teala sübhandır. Yani her türlü eksik sıfatlarda da münezzehtir. Onun ortağı yoktur. Amma yüşrikün. O şirk koştukları şeyden Allah Teala uzaktır, münezzehtir demiş evet. Ve in yarav kesefen. Eğer onlar bir parça görseler neden? Mines sema, semadan sağdan düşen, semadan bir parça düşen bir parça görseler işte zaman zaman işte gök taşı düşüyor bilmem ne falan televizyonda geçiyor. Evet. Yegulne derler ki sehabın bu buluttur derler. Öyle ki merkumun üstüne kümelenmiş yani yağmur yağdıracak bir buluttur derler. Allah'ın azabını öyle görürler diyor. Evet. O zaman fezerhüm onları bırak. Sen tebliğ görevini yaptıktan sonra onları bırak. Hatta ta ki yulâgu yevmehum o günlerine kanış kavuşuncaya kadar. Hangi gün? Ellezi o gün ki fihonda yus'agûne ölecekler. Helak olup gidecekler. Sağ kelimesi de bu ölmek manasına gelmiş efendim. Fi harfi ceri önce içinde önce gelmiş de diyor ki mesela saygayla geldiği zaman bir ölmek manası. Onlar helak olup gidecekleri güne kadar onları bırak, terk et diyor. Evet. Yevm o gün yani öldükleri gün veyahut da kıyamet gününde la yuni anhum onlara fayda vermez. Keydühüm şeyin. Onların kurdukları tuzakların onlara hiçbir faydası olmaz. Evet. Ve la hum yunsarun. Onlar yardım da olunmazlar. Yani onlara yardım edecek kimseler de yoktur. Kim yardım edecek Allah'tan başka? Evet. Ve innellezine zalemu o zulmedenlere gelince azaben onlara azap vardır bak. Bu diyor işte bu ayetler e, kabir azabına delalet ediyor bak. Azaben efendim buyur.
Bundan başka. Başka bir azap dediği için he.
İnnellezine zalemu azaben bir azap var. Dûne zalikel bundan başka yani bu dünyada gördükleri azaptan başka efendim bir azap daha vardır diyor. O da kıyamet işte diyelim, kabir azabıdır. Ve lakin lakin ekseruhum onların çoğu la ya'lemune bunu bilmezler. Bunu hani Safet tefasirde okumuştuk işte, işte alimler buradaki şeyin efendim kıyamet azabı olmadığını, kabir azabı olduğunu belirtmişler diyor. Evet.
Vasbir sabret li hükmü rabbike. Rabbin hükmüne sabret. Fe inneke sen bi a'yunne. Sen bizim gözetimimizdesin. Bizim korumamız altındasın. Ve sebbih bihamdi rabbik. Rabbini tesbih et. Hine tegum, kalktığın zaman işte efendim ibadet yapacağın zaman Rabbini tesbih et. Tabi devam et de burada efendim. Ve minelleyli, geceden de fesebbihu, onu tesbih et. Ne zaman? Ve edbaran nücum, yıldızların arkasında demiş. Yani yıldızlar battıktan sonra akşam namazı manasında diyor burada. Burada yine bir peygamberimizin bir hadisi var. Diyor ki bir kimse geceleyin uyanır, ardından la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah der. Sonra da Allah'ım beni bağışla diye dua ederse duası kabul olur. Abdest alıp namaz kılırsa o, o da kabul olur demiş. Bak. Evet. Yani işte la ilahe illallah ve bir de Subhanallah ve elhamdülillah diye bunu dememiz gerekiyormuş. Evet. Ha, sadakallahu lazım. Bitti.